bin dokuz yüz elli dörtte genel seçimler yapılır. ellide biliyorsunuz Demokrat Parti seçilmişti. Daha çok milletvekili göndermişti Ankara'ya. elli dörtte de beş yüz üç milletvekili gönderir Adnan Menderes'in partisi. Ama haritanın tam ortasına baktığınızda bambaşka bir renk dikkat çekmektedir. Cumhuriyetçi Millet Partisi'nin lideri olan Osman Bölükbaşı'nın memleketi olan Kırşehir. Kırşehir Ankara'ya beş tane milletvekili gönderir. O dönem liste usulü çoğunluk sistemi uygulanmaktadır. Yani bir şehirde bir partiden en çok oyu kim alıyorsa milletvekillerinin tamamı o partiden seçilip Ankara'ya gitmektedir. bin dokuz yüz elli dört Temmuz'unda, yani seçimden sadece iki ay sonra Kırşehir ilçe yapılır. Peki nereye bağlanır? Niğde'den ayrılan Nevşehir'i il yaparlar ve Kırşehir'i Nevşehir'in ilçesi durumuna düşürürler. Aynı zamanda yine Kırşehir'in ilçesi olan Hacı Bektaş, Mucur ve Avanos Nevşehir'in ilçesi olur. Çiçek Dağı'nı Yozgat'a, Kaman'ı da Ankara'ya bağlarlar. Bu olayların üstüne dönemin lideri Adnan Menderes ile Kırşehir'den ikinci kez milletvekili seçilen Osman Bölükbaşı arasında mecliste şöyle bir ilginç diyalog gerçekleşiyor. Adnan Menderes, Türkiye'nin hiçbir vilayetinde yüzde üçten fazla oy almayan bir partiye mensup milletvekilini iki seçimde de seçen Kırşehir'in bir içtimai ve siyasi bünye itibarıyla anormallik göstermekte olduğunu inkar etmek mümkün değildir. Evet, biz açık konuşuruz şeklinde konuşmuş. Osman Bölükbaşı da cevaben vilayeti kaldırdınız, bizi de kaldırın da zulmünüz tamam olsun diye kendisine Adnan Menderes'e serzenişte bulunmuştur. bin dokuz yüz elli yedide bu olaydan üç yıl sonra Demokrat Partililerden de Kırşehir'in ilçe olmasının yanlış olduğunu savunanlar var bu arada. Bu yanlıştan dönülür ve yedi bin bir sayılı kanunla Kırşehir tekrar il yapılır. Kırşehir ilçelerini alır yine Yozgat'tan, Ankara'dan, Nevşehir'den de Mucur'u, ama Avanos ve Hacı Bektaş'ı Nevşehir'e kaptırmıştır. Hoşçakalın dostlar.